Merhaba. Bugün E B A'ya nasıl giriş sağlanır onu anlatacağım. Öncelikle browserımızdan e b a nokta gov nokta t r'yi tıklıyoruz ve sisteme giriş sağlıyoruz. Buradaki menüden öğrenci sekmesini tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan E B A hesabı oluştur sekmesini tıklıyoruz. Karşımıza iki tane seçenek geliyor. Biz mavi olan butonu tıklıyoruz. Ve karşımıza gelen bu ekranda sırasıyla bu bilgileri dolduruyoruz. T C kimlik numarasını, çocuğumuzun, yine öğrencimizin numarasını, okul numarasını, nüfus cüzdanı seri no ya da cilt no'nu girerek sisteme giriş sağlıyorsunuz. Videoyu uzatmamak için videoyu durdurarak bütün bilgileri giriş yaptım. Daha sonra giriş butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda yeni şifrelerimizi giriyoruz. Bundan sonraki E B A'ya girişlerde bu şifreyi kullanıyoruz. Eğer isterseniz şifreyi unuttuğunuzda tekrardan size bilgi gelmesini istiyorsanız bilgilendirme mesajlarına bu iki bilgiyi girebilirsiniz. Bunun ikisi isteğe bağlı, e-posta ve cep telefonu. Şifreyi oluştur diyoruz ve şifre başarıyla oluşturuldu. Buradan E B A'ya giriyoruz. Buradan canlı derslerinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Öğretmeniniz sizin için canlı ders tanımladığında buradaki bildirim kısmında ve yine canlı dersler kısmını tıkladığınızda burada sizin öğretmeninizin tanımlamış olduğu dersleri, canlı dersleri görebiliyorsunuz. Ve buradaki canlı derslere tıklayarak da o canlı derse katılabiliyorsunuz. E B A'daki canlı derslere katılmak için Zoom programları, programını indirmeniz gerekiyor bilgisayarınıza. Bunun için Zoom yazıyoruz.
Ve karşımıza gelen Download Center kısmında Download butonunu tıklayarak bilgisayarımıza bu programı indirmiş oluyoruz. Oluşturmuş olduğumuz E B A şifresini yine e b a nokta gov nokta t r'ye gelerek yine öğrenci sekmesini tıklıyoruz ve çocuğumuzun T C'sini giriyoruz ve oluşturmuş olduğumuz şifreyi buraya girerek girişi sağlıyoruz. Sisteme girdikten sonra çocuğumuzun ana sayfası bu şekilde karşınıza çıkıyor. Buradan canlı dersler kısmına tıklıyoruz ve burada çocuğumuzun hangi tarihlere canlı ders eklendiğini görüyoruz. Buradan yaklaşan canlı derslerimize eğer o gün içerisinde beş dakika ya da on dakika kalmışsa derse buradan şu kısımda başlat sekmesi çıkacaktır. Şu anda zamanı gelmediği için başlat sekmesi çıkmıyor. Buradan başlat tıklayarak derse katılımı sağlıyoruz. E B A'da çocuğunuzla eğlenceli vakitler geçirmek için birçok çalışma burada yer alıyor. Bunları tıklayarak inceleyebilirsiniz. Örnek olarak dersler sekmesini inceleyeceğiz. Dersleri tıklıyoruz ve burada okul öncesi bölümüne tıklıyoruz. Burada çocuğunuzun <clears throat> bu derslerden faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bunlardan aşağıda görüyorsunuz okul öncesi eğitim kitapları yer alıyor. Bunları indirebilirsiniz ve oradan çıktı alarak çocuğunuza bu etkinlikleri yaptırabilirsiniz. Ya da boyut, miktar gibi, e, duygu, duygular, geometri bu gibi konuları tıklayarak çocuğumuza izletebiliyoruz. Örnek bir tanesini yapalım. Boyut, miktar. Buradan ağır hafif tıklayalım. Evet. Burada çocuğumuza ağır hafif kavramını öğretmek için sisteme dahil oluyoruz. Burada etkileşimli olarak çocuğumuz metni alıyor.
Merhaba, benim adım Buki. Bukalemunlar ülkesinde yaşıyorum. Bu yıl ben de sizin gibi anaokuluna başladım. Biz bukalemunların anaokulu sizinkinden farklı.
Videoları ileri değişik videolara tıklayarak ilerleyebiliyoruz.
Yapbozun zorluk seviyesini seçmelisin. Kolay mı, orta mı, yoksa zor bir yapboz mu yapmak istersin?
Burada buradan yapmak istediğiniz yapbozu tıklıyoruz ve burada
İşte yapbozun geldi. Verilen parçaları uygun yerlere yerleştirmelisin.
bu gibi etkinlikleri yapabilirsiniz. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Yine buradan oyun bölümüne gelerek buradan oyunları, değişik oyunları oynayabilirsiniz. Örneğin burada boyama oyununu açıyoruz ve burada hangi rengi istiyorsak o rengi
Bu sayfadaki resmi istediğin renkte kalem ve boya kullanarak renklendirebilirsin. İyi eğlenceler.
buradan boyamızı seçimini yapıyoruz ve burada bu boyamayı gerçekleştiriyoruz.
Turuncu,
İstersek buradan fırçaları seçebiliriz.
yeşil,
Bu boyamaları yapabiliriz. Buradan yine silgi nesnesini seçerek yapmış olduğumuz şeyleri silebiliriz.
silgi.
Yine burada buradaki etkinlikleri de yapabilirsiniz. Bunu inceleyelim isterseniz.
<laughs> Neler oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Sınıfı yeniden düzenliyoruz. Eşyaların yerlerini değiştiriyoruz.
Aa, o zaman ben de size yardım edeyim.
Konu anlatımlarına bu sekmeden, oyun kısmına ise bu sekmeden ulaşabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bunun gibi videoları yine okulumuzun YouTube hesabından takip edebilirsiniz. Hacı Şayeste Google'a yazacağınız Hacı Şayeste Mustafa Güneş Anaokulu tıklayarak buradan okulumuzun kanalına ulaşabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda yine dediğimiz gibi E B A ile ilgili olsun, diğer eğitim araçları ile ilgili tüm videoları buraya ekleyeceğiz. Şimdilik sizlere kolay gelsin.